Her evlilik parmak izi gibidir. Başka evliliklere benzemez. Bundan dolayı kendi evliliğinizi başka evliliklere bakarak kıyaslamayın. Başkasının hayatına bakarak keşke ben de falancı gibi bir hayat yaşasaydım diye iç geçirmeyin. Sizin iç geçirdiğiniz hayatın, özendiğiniz hayatın sizin görmediğiniz yönleri vardır. İki kere boşanmış, üçüncü evliliğini yapmış bir hanımefendiyle konuşurken ona şöyle bir soru sordum. Zamanı başa alabilseydik ne yapmak isterdiniz? Hanımefendi hiç tereddüt etmeden şöyle cevap verdi. İlk eşimle olan evliliğimi devam ederdim. Neden dedim? Benim ilk eşimle evliliğimde aramızda problemler oldu. Ondan boşandım. İkinci eşimi o problemleri olmayan bir beyefendi olarak seçtim. Onda da farklı problemler çıktı. Ondan da boşandım. Şu an üçüncü evliliğim var. Şu anda hayatımda farklı farklı sıkıntılar, farklı farklı problemler var. Hayatınızda kiminle evlenirseniz evlenin, mutlaka bir takım sıkıntılar, problemler yaşarsınız. Her evlilikte tartışmalar, sıkıntılar olur. Önemli olan siz eşler olarak o sıkıntıya karşı takındığınız tavır ve bulmak istediğiniz çözüm yollarıdır. Eğer hayatınızdaki o problemlere çözüm ararken sürekli eşinizi suçlarsanız, senin yüzünden oldu, senin yüzünden oldu diye birbirinizi suçlarsanız o probleme çözüm bulamazsınız. Veyahut da sürekli kendinizi temize çıkarıp sürekli suçu eşinize atarsanız o problemleri çözemezsiniz. İkinci bir hatalı yöntem ise evlilikteki çıkan problemlerin tek çözüm yolu olarak boşanmayı görmektir. Bu hanımefendi de hayatında böyle davrandığı için şu an hayatında keşke yapmasam, yapmasam dediği birçok pişmanlıklarla dolu. Eğer eşinizin hoşunuza gitmeyen bir yönü varsa hemen şu ayet-i kerime aklınıza gelsin. Eğer eşlerinizin hoşlarınıza gitmeyen bir yönü varsa belki onda sizin için bir hayır vardır. Daha açık bir ifadeyle şöyle söyleyelim. Bizim için olumsuz görünen bir olayın bile mutlaka pozitif yönü vardır. Biz o pozitif yönüne odaklanalım. Yani bardağın dolu tarafına bakalım. Eşimizin olumsuz olan bir yönünü sürekli gündeme getirerek ondan soğumayın. Eşinizin olumlu yönleri de vardır. Onlara odaklanın. Unutmayın, burası imtihan dünyası. Herkesin her şeyi yok. Bundan sonraki hayatımızda daha mutlu bir yaşam sürmek temennisiyle.